Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün yeni bir üniteyle ve yeni bir video ile karşınızdayım. İkinci dönem dokuzuncu ünitemiz olan Environment, çevre ünitesiyle karşınızdayım sevgili öğrencilerim. Evet, yeni bir ünite, yeni bir konu. Birlikte beraber işleyeceğiz. Evet, neler işleyeceğiz bu ünitemizde? E, yine anahtar kelimelere bakacağız. Özellikle çevremizi korumak, doğayı korumak adına öneri tavsiye cümleleri, gereklilik zorunluluk cümleleri üzerinde duracağız. O zaman başlayalım. Evet, anahtar kelimelerimizle başlıyoruz. İkinci dönem dokuzuncu ünitemize. Sizlerden de lütfen e, tek tek anlattığım bu konuları defterinize yazmanızı istiyorum. Yeni bir ünite olduğu için. Birlikte hep beraber bakalım konularımız nelermiş ünitelerimiz içerisinde. Evet, dedik ki pollution, kirlilik. Çevre e, konusundaki en önemli kelimelerden bir tanesi. Ve bunu kendi içerisinde gördüğünüz üzere sevgili öğrencilerim dörde ayırarak ilerle, ilerledim. Evet, air pollution, hava kirliliği. Şöyle kısaltarak yazıyorum. Hemen akabinde su kirliliği. Zaten ünitemizin ismiydi biliyorsunuz. Environment, çevre kirliliği ve soil pollution, toprak kirliliği. Biliyorsunuz ki çevre e, ünitesinde çok sıkça rastlayacağımız bir kelime pollution, kirlilik. E, ve bu kirliliği önleme adına neler yapmamız gerekiyor bakacağız ilerleyen dakikalarda öneri, tavsiye ve gereklilik, zorunluluk cümlelerine. Ve yine tabii ki ünitemiz içerisinde ve kitabımızda geçen bir types of energy, enerji türleri var. Ee, ki biz kullanıyoruz bu enerji türlerini. Hemen birlikte bakalım bu enerji türlerimiz nelermiş. Birincisi rüzgar enerjisi. Solar enerji, güneş enerjisi ki e, buna bir kalp koymak istiyorum. Çünkü Mersin'de yaşadığımız şehirde sıkça kullandığımız bir enerji türü biliyorsunuz sıcak suda. E, evlerin üzerinde e, güneş enerjisi panelleri var ve biz oradan sıcak su olarak geri dönüşüm yapabiliyoruz. Su enerjisi ve isminden de belli olduğu üzere bir nükleer enerji. Tabii biz bunlardan ilk üçünü e, kullanıyoruz, kullanmayı tercih ediyoruz. E, doğal olması açısından. Rüzgar enerjisi biliyorsunuz ki rüzgar gülleriyle. Güneş enerjisi zaten direkt güneşten kaynağını alarak ve su enerjisi de özellikle barajlar yoluyla bize geri dönüşüm sağlayan enerji kaynakları içerisinde.
Evet, yine burada e, gördüğünüz üzere ben bazı kelimeler yazdım ki bu kelimeler e, önemli. Özellikle kitabımızda e, aktif olarak yer alan kelimeleri yazmaya çalıştım sevgili öğrencilerim. Sizler de lütfen defterlerinize yazmayı unutmayın. Recycle, geri dönüşüm. Ben demiştim özellikle böyle doğayla, çevreyle ilgili konularda iklim önemli, iklim değişiklikleri önemli ki bu iklim değişiklikleri bize global warming, küresel ısınma sorununa da e, değiniyor demiştik. Ki şu an biliyorsunuz ki yüzyılımızın en önemli e, sorunlarından bir tanesi küresel ısınma. Evet, public transportation, e, toplu taşıma. Greenhouse, sera. Harmful, zararlı, özellikle bu ünitemizde geçecek kelimeler içerisinde çocuklar çevreye, doğaya zarar veren şeyleri söylerken. Eco-friendly, çevre dostu. Özellikle reklamlarda görürsünüz beyaz eşya reklamlarında işte böyle A A sınıfı çevre dostu diye. Çevreye dost şeklinde. Yine böcek ilacı çok sık e, karşınıza çıkacak kelimeler arasında ve trafik jam, trafik sıkışıklığı, trafik sorunu karşınıza bu ünitede çıkacak kelimeler içerisinde sevgili öğrencilerim. Lütfen sizler de defterlerinize notlarınızı almayı unutmayın. Ve yine gördüğünüz üzere Let's Learn diyerek bazı kelimeler yazdım size. Bunlar e, önemli kitabımızda yer alan kelimeler içerisinde. Örneğin danger, tehlike, sıkça karşılaşacağımız bir kelime. Protect, yine yıldız koydum, korumak. Ve yine tehdit. Bunlar e, çevreyi tehdit eden ya da çevreyi korumalıyız şeklinde kelimelerde. Ve yenilenebilir enerji, dönüştürülebilir anlamında çocuklar. E, turn on, turn off, e, açmak. Şöyle altında çizeyim. Kapatmak anlamında. Ve yine burada e, sıkça karşılaştığımız cut down trees, ağaçları kesmek.
Sweep the street, caddeyi, sokakları süpürmek anlamında çocuklar. Çıkan kelimelerden derledim kitaplarımızda. Forest, orman. Hunt, avlamak ki o işi yapan kişi hunter, avcı. Ve yine plastic bag, plastik çanta, plastik poşet anlamında. Planet biliyorsunuz ki gezegen. Ve yine burada world, dünya. Wildlife, vahşi yaşam. Ve yine özellikle geri dönüşüm e, üzerinde çocuklar karşımıza çıkan kağıt, cam, metal gibi kavramlar var. Biliyorsunuz ki recycle, geri dönüşüm kutularını biz bu şekilde ayırıyoruz. Kağıt, cam, metal, plastik diye. Ee, özellikle doğayı korumak, çevreyi korumak adına. O yüzden de bunları tekrardan e, vermek istedim. Lütfen defterlerinize yazmayı ihmal etmeyin. Ve yine burada dediğim gibi doğayı korurken, çevreyi korurken biz öneri tavsiye cümleleri ve gereklilik zorunluluk kalıpları üzerinde duracağız demiştim. İlk e, kavramımız should, shouldn't, yani aslında sizin bildiğiniz önceki ünitelerde de karşımıza çıkan öneri, tavsiye cümleleri. Şimdi biz karşımızdaki kişiye should, shouldn't cümleleriyle öneri tavsiye veriyoruz çocuklar. Öneri tavsiyenin gereklilik zorunluluktan farkı şu. E, karşınızdaki kişiye öneri tavsiye veriyorsunuz ama ona bir yaptırım uygulayamıyorsunuz. Sadece öneri tavsiye veriyorsunuz. E, bu yüzden de must mustn't'tan ayrılan noktası bu. Hemen bakalım. Olumlu ya da olumsuz bir cümleye başlarken I, you, we, they, he, she, it subject öznelerimizle başlıyoruz. Olumlu öneri tavsiye cümlem should. Olumsuz öneri tavsiye cümlem shouldn't. Ve dikkat edeceğiniz nokta her zaman should, shouldn't'tan sonra gelen verb, fiilim daima yalın, sade, orijinal halinde. Bu yüzden de önemli bir e, kavram. Lütfen e, sınavlarda, sorularda buna dikkat ederek ilerleyin. Peki, hemen örneklerimize bakalım.
You should take a painkiller. Dedik ki burada sen bir ağrı kesici almalısın. Olumlu bir öneri tavsiye cümlesi yaptık. Bir de you shouldn't eat fast food. Olumsuz bir öneri tavsiye cümlesi yaptık ve dedik ki sen fast food yememelisin, tüketmemelisin dedik. Ee, bir olumsuz öneri tavsiye cümlesi yaptık. Ve yine her zaman dediğim gibi soru cümlesi yapmak istiyorsak eğer yardımcı kalıbımız daima cümlenin başına gelecek demiştik. Buradaki yardımcı kalıbımız da should yardımcı kalıbı olduğu için should'u başa getirerek bir soru cümlesi yapabiliriz. Dikkat edeceğimiz nokta dedik. Fiilimiz daima birinci halinde, orijinal, yalın, sade halinde olacak. Buna dikkat edeceğiz. Olumlu, olumsuz öneri tavsiye cümleleri yaparken. Ve yine must, mustn't. Must, mustn't için de demiştik ki sevgili öğrencilerim, burada bir öncekine nazaran, yani öneri tavsiye cümlelerimize nazaran bir gereklilik, zorunluluk hali var demiştik. Buradaki gereklilik, zorunluluk halimiz tabii ki öneri tavsiyeye göre bir tık daha emir, kural, yasa şeklinde ilerleyen kavramlar ve meli malı anlamı katıyor demiştik cümlemize. Nasıl yapıyoruz? Aslında should'la benzer bir gramer yapısı var. Hemen gramer yapımızı tablo şeklinde gösterelim. Dedik ki olumlu ya da olumsuz öneri tavsiye cümlelerine benzer gereklilik, zorunluluk cümleleri yaparken I, you, we, they, he, she, it öznelerimizle başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Olumlu gereklilik cümlem must ile, olumsuz gereklilik cümlem mustn't ile, must mustn't'tan sonra gelen fiilim daima verb one. Orijinal, yalın, sade halinde, yani verb one birinci haliyle kullanıyorum sevgili öğrencilerim. Hemen örneklerimizle de pekiştirelim. Örneğin diyelim ki Zeynep must drink milk. Zeynep süt içmeli dedik ve burada bir gördüğünüz üzere pozitif kavram kullandık. Bir de negatife bakalım. He mustn't sleep.
the class. O ders sırasında uyumamalı dedik. Burada da gördüğünüz üzere olumsuz bir, yani negatif bir cümle yapmış olduk. Ve yine dediğim gibi soru yaparken yardımcı kalıplarımız her daim başa gelecek. Burada gelecek olan yardımcı kalıbım da tabii ki must yardımcı kalıbı ile birlikte soru cümlelerimi yapabilirim. Ve yine burada bir detay vermek istiyorum sevgili öğrencilerim. Bazen kitaplarımız üzerinde çıkabiliyor. sekizinci sınıfta ağırlıklı olarak göreceğiz. Have to, has to. Girişini yapacağım. Ufak bir giriş yapacağım have to, has to'ya. Have to, has to'da çocuklar bir gereklilik hali, bir zorunluluk hali var. Ama tabii ki must, mustn't'tan ayıran yönleri var have to, has to'yu. Bir kere bir özne ayrımımız var have to, has to'da. Yani şu şekilde şöyle ok çıkartarak yapacak olursak I, you, we, they öznelerimle have to, has to'yu have to'yu kullanıyorum. He, she, it öznelerim, yani üçüncü tekil öznelerimle ise has to'yu kullanıyorum. Bir kere bir özne ayrımımız var. Bunu unutmayacağız. İkincisi have to, has to'da çocuklar mutlaka bir o zorunluluğu yapmanızı sağlayacak olan bir dış etmen. Bir üçüncü kişi karşınıza çıkacak. Must, mustn't'tan ayıran yönü bu. Bir dış etmen sizi zorlayacak o e, zorunluluğu yapmaya. Bir de olumsuz yaparken I, you, we, they'de don't have to şeklinde olumsuzumuzu yapıyoruz. Bu ne, negatif kısmı. Has to'da ise doesn't, doesn't olduğu için has, have'e dönüşecek. Doesn't have to şeklinde olumsuz yapıyoruz. Bu şekilde bir e, gramer yapısı olarak vermek istedim. E, sevgili öğrencilerim, ağırlıklı olarak sekizinci sınıfta göreceğiz. Have to, has to konusunu ben sadece giriş yapmak istedim. E, bu ünitemizde ağırlıklı olarak must, mustn't, gereklilik, zorunluluk hali ve should, shouldn't öneri tavsiye cümlelerine bakacağız. Özellikle çevremizi korumak adına öneri, tavsiye ya da gereklilik, zorunluluk hallerimizle ilgili cümleler yazacağız. Bir sonraki e, dersimde bunları isteyeceğim sizden. Ve yine önemli geçen kelimelerimiz üzerinde durduk. Mesela protect gibi e, çok fazla e, karşımıza çıkar. Pollution, kirlilik gibi, enerji türleri gibi, recycle, geri dönüşüm gibi kelimeler sıklıkla bu ünitede karşınıza çıkan kelimeler içerisindedir sevgili öğrencilerim. Dikkatli bir şekilde e, defterlerinize yazmanızı istiyorum.
Daha sonra birlikte sorularımızı çözeceğiz. En kısa sürede görüşmek üzere. See you.